Merhaba arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Ben bugün kendime ekmek yapacağım. Nasıl ekmek yapacağım? Birlikte izleyelim. Diyet ekmek yapmak istiyorum bugün. Şöyle bir adet yumurtam var. Yumurtamı kırdım. Fazla bir malzeme yok. Sadece bir yumurta. Şöyle yulaf kepeğim var. Yulaf kepeğimden de bir kaşık katacağım. Şöyle un gibi. Bunu böyle çatalla karıştırıp iyice çırpacağım. Süt olsa 1-2 yemek kaşığı da süt katardım ama süt yok. Evde süt bulunmuyor her zaman. Sadece bir yumurta, bir yemek kaşığı yulaf kepeği. Şimdi bu kıvam aldı. Bunu tavama dökeceğim. Tavam biraz ısınsın. Tavada pişireceğim. Böyle de tabağımı hazırladım. Zeytin unutmuşum. Şöyle 4-5 adet de zeytin koyayım arkadaşlar. Hadi 5 tane oldu. Tabağım bu şekil. Ekmeğimi de yapacağım. Şöyle tavaya güzelce yayalım.
Ekmeğim bu şekil bir şey arkadaşlar. Göz göz oldu. Pişince tavadan ayrılıyor zaten. Çevireceğim. Yavaş yavaş tavadan ayrılıyor pişen yerleri. Arkadaşlar telefon da elimde. Bir elimde telefon var. Bir elimde çevirmeye uğraşıyorum. Başaracağım inşallah. Bakın arkadaşlar ayrıldı pişince. Bir de öbür tarafını pişirelim. Çok çabuk pişiyor. Biraz daha pişsin. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeğim de pişti. Kahvaltımı hazırladım. Çayımı doldurayım. Şimdilik bana afiyet olsun arkadaşlar. Diyet bazen bozuluyor ama yine de işe yarıyor. Ara ara yapmak lazım. Arkadaşlar ben yine ıspanak yapıyorum öğlene. Bugünkü öğlen yemeğim ıspanak. Ispanaklarımı yıkadım, doğradım, hazırladım. Burada soğanlarım pişiyor. Soğanımı yine pırasayla karışık yaptım. Evde pırasa vardı. Karışık güzel oluyor. Tabii ki ıspanağın yanında böyle ev yoğurdumuz var. Ispanağın yanında ev yoğurdu tüketeceğim. Soğanlarımız pişti. Üzerine ıspanağımızı ilave edelim. Ispanaklarımız da çok güzel. Yeşil yeşil. Ben biraz büyük doğruyorum ıspanağı. Nasıl olsa pişince küçülüyor bunlar. Şöyle.
Bunların hepsini koyacağım. Bolca ıspanak yiyelim. Ispanağın tam mevsimi arkadaşlar. Bol bol tüketelim. Biraz piştikten sonra tuzunu ekleyeceğim. Şöyle biraz da pul biber atalım. Bu pul biber acı. Arkadaşlar bugün de akşam oldu. Ben böyle kendime biraz makarna pişirdim. Üzerine de biraz et koydum. Bugün onu yiyeceğim akşam yemeğinde. Böyle kuru biber turşumdan var. Ondan da koydum bolcana. Bunları yiyeceğim şimdi. Videomu izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.